Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Oğuzhan'cığım iki bin yirmi bir Kasım Yengeç Burcu.
Şimdi iki bin yirmi bir Kasım ayında Yengeç Burcu'nu neler bekliyor? Şimdi baktığımızda tabii ki Yengeç'in beş Kasım'dan itibaren aşk ve ilişkileri temsil eden yeni aşklar, birliktelikler, flörtler, çocuklar, şans diye nitelendirilen bölgesinde çok güçlü bir yeni ay ve çok da güçlü Algoroid denilen ve o Algol yıldızı üzerinde bir ay tutulması var. Aşk geliyor, ilişki geliyor, fırsat geliyor. Yani tatil geliyor. Bir kısım yengeçler için, hepiniz için değil. Güzel günler geliyor sevgili yengeçler. Çünkü burada Güneş'in, Mars'ın ve Merkür'ün de Akrep Burcu'na gelmesi size tutkuyla sevecek bir erkeği karşınıza çıkartabilir.
Hmm.
beş Kasım, on bir Kasım, on yedi, yirmi bir, yirmi altı Kasım. Bunlardan birinde bunlar olabilir.
Kadınlara mı aşk geliyor sadece?
Kadınlara, <coughs> erkeklere şans, iş, kariyer.
Hmm.
Ama bir kısım beylere de gelecektir. Ama çoğunlukla kadını etkiler. Orada ayın pozisyonu Güneş'e göre daha güçlü ama bir kısım yani eşcinsel erkeklere de çok aşk gelir.
Hmm.
Söyleyeyim. Eşcinsel erkeklere, gay erkeklerimize de hayatlarında aradıkları düzeyde güzel bir ilişkiyi getirir. Heteroseksüel erkeklerimizde de doğum haritalarında bu bölgede su yetenekli gezegenler varsa getirir.
Hmm.
Yoksa getirmez yani. Ama onlara şans getirir. Yani para kazanma şansı getirir. Güzel bir seyahat fırsatı getirir. Yani e, ve kendilerini daha hissedecekleri hobilerle de uğraşabilirler. Hobiler, ilişkiler, yaratıcılık, yaratıcılıkla beraber sanatsal yeteneklerin fazlasıyla arttığı bir dönem. Hamile kalmak isteyen yengeç burcu hanımlarımızın pek çoğu bu ay hamile kalabilirler. Hamilelik, çocuk haberleri, gebelik haberleri, uzun zamandan beri çocuk sahibi olamıyorlarsa, gebelik sorunları varsa bu gebeliklerin çok daha iyi pozisyona girebileceğine dair çok çok güzel haberlerin de gelebileceği dönemler, süreçler, konular, bunlar fazlasıyla gündeme gelecek ve bunlar keyifli olacak anlamına geliyor. Bunlar haritasal olarak kötü gezegen döngüleri değil, iyi gezegen döngüleri ve bu gezegen döngüleriyle çok da keyifli zamanlar, vakitler geçirileceğinden ben eminim.
Hmm.
Bunlar sorun yaratmayacak ve iyi e, pozisyonlar yapılar. Buralarda güzel değerlerimiz var. E, bu güzel değerlerimizi de keyifli bir şekilde kullanabileceğiz ve olumlu olacağız. Sevgi ve saygılarımla.